Kıllı telefon dünyasının en yeni ve en rekabetçi markalarından biri olan Realme hızlı yükselişine devam ediyor. Geçen sene telefon pazarlarında Avrupa'nın en hızlı büyüyen markası olan ve rekabette dördüncülüğe çıkan Realme, buradan aldığı güçle premium segmente de giriyor. Şirketin yeni nesil amiral gemisi olan GT2 Pro, üst segmentte yarışmak için geliştirilen iddialı bir model. Telefonu kullanma ve test etme şansım oldu. Hepsini anlatacağım. Hadi gelin başlayalım. Premium telefon demek sadece Apple ya da Samsung demek değil. Bu ifade bizzat Realme'ye ait. Şirket tarihindeki en güçlü ve en donanımı telefonu olan GT2 Pro, üst segmente Apple ve Samsung'da yarışmak için yapılan bir model. Bunların hepsini anlatacağım ama ilk olarak tasarıma bakalım. Önden bakıldığı zaman iyi bir Android telefonu nasıl görünmeliyse hemen hemen öyle görünüyor. Ekran üstü ön kamera sol tarafa alınırken tıraşlanmış çerçeveler güzel duruyor. Çele çerçevede herhangi bir rahatsızlık vermiyor. Bu önemli çünkü Android dünyasındaki bazı telefonlar iddialı bir görünüm sunarken, yani çene çerçeveleri genelde diğer çerçevelere kıyasla kalın kalıyor ve bu genel ahengi çok fazla yakışmayabiliyor. Ancak GT2 Pro'nun çene çerçevesi bence telefonun genel tasarımı içerisinde oldukça iyi görünüyor. Bunda herhangi bir sorun bulunmuyor. Ancak sadece ön tasarıma bakarak bu telefonu anlamak ya da diğerlerinden ayırt etmek pek kolay değil. İşte bu yüzden devreye arka kısmı giriyor ve bir bakıma telefonun alameti farikası oluyor. Çünkü kendisine özgü orijinal bir tasarımı var. Ünlü Japon tasarımcı Naoto Fukasawa işbirliğiyle geliştirilen telefonda polimer adı verilen özel bir materyal kullanılmış. Telefonu elinize aldığınızda kağıda benzer farklı bir hissiyat veriyor. Ki bu bence hem keyifli hem de farklı bir hava kazandırıyor. 8.2 mm kalınlığa ve 200 gramın altında ağırlığa sahip olan telefon pek çok rakibinden farklı olarak kavisli değil, düz bir ekrana sahip. Kullandığım süre zarfında beni rahatsız eden bir durumla karşılaşmadım. Tutuş ergonomisi güzel, avuçta herhangi bir sıkıntı yaratmıyor. Ancak ekran boyutu ve ölçüleri itibariyle tek elle kullanım ama çok da yatkın durmuyor. Ha isterseniz yazılımla tek el modunu alarak daha rahat kullanabilirsiniz ama bu segmentteki tüm telefonlar artık böylesine büyük bir cüsseye sahip olduğu için tek elim her özelliği kontrol etmek ya da kullanmak pek kolay değil ne yazık ki. Kamera kısmı bir miktar çıkıntı yapan, yanındaki Realme logosu ile birlikte tasarımcının imzasız olan telefonda güç butonu sağda, ses kontrol düğmeleri ise sol kısımda bulunuyor. Erişmesi kolay, kullanması iyi, hissiyatları da güzel. Bu arada söylemekte fayda var. Telefonun kutu içeriğinden hem bir silikon kılıf hem de hızlı şarj adaptörü çıkıyor. Yani bu noktada pek çok Amiral gemisinin ayrıldığını söyleyebilirim çünkü rakibi olan Kim modellerin kutu içeriğinden şarj adaptörü çıkmıyor. GT2 Pro ise şarj adaptörüyle geliyor ama diğer telefonlarda olduğu gibi kutu içeriğinde örneğin bir kulaklık bulunmuyor. Realme'nin kendi açıklamasına göre 65 watt'lık hızlı şarj sistemiyle bu telefon 33 dakikada %100 doluluk seviyesine ulaşabiliyor. Kullandığım modelin rengi yeşildi ve gerçekten şık bir tonu vardı. Ancak bu rengin dışında beyaz renk seçeneğini tercih edebilir ya da isterseniz titanyum gibi seçenekleri de hep görebilir bulabilirsiniz. Ancak renk ile birlikte materyal değişmeye başlıyor. Dolayısıyla tercih edeceğiniz versiyona bağlı olarak ağırlık 189 gram ya da 199 gram olabilir. Bunu bilmekte fayda var. Uzun lafın kısası Realme GT2 Pro bence hem tasarım hem de malzeme Kalitesiyle premium segmente yakışan güçlü bir cihaz olmuş. Realme GT2 Pro'nun teknik kadrosundaki en güçlü oyuncu bence ekran. Çünkü premium telefon olduğunu iddia eden pek çok farklı cihaz görüyoruz. Pek çok farklı cihaz çıkıyor ama önemli bir kısmı amiral gemisi işlemci dışında iddialı özellikler sunamıyor. Ekran ve kamera konusunda genellikle geride kalıyordu. GT2 Pro'nun 6.7 inç boyutundaki ekranı LTPO 2 sınıfı AMOLED panel kullanıyor ve gerçekten güçlü özelliklerle geliyor. Realme tarafından dünyanın en iyi kavisiz telefon ekranı ve yine onlar tarafından muhtemelen dünyanın en iyi 2K telefon ekranı olarak tanıtılan bu donanım bence önemli yeteneklere sahip. Çözünürlüğü 3216'ya 1440 piksel olan telefon 10 bit renk derinliğinde 1 milyar renk gösterebiliyor. Hatta yüksek renk doğruluğu için özel bir optimizasyonla geliyor. 10240 seviyeli parlaklık yönetimi yapan ve en yüksek parlaklığı 1400 nit'e kadar çıkan cihaz 120 Hz yenileme hızına çıkabiliyor. Ama eğer dinamik kontrolü seçerseniz kullandığı genişmiş panel sistemiyle birlikte içeriye göre yani tercih ettiğiniz uygulamanın türüne göre 1 Hz ile 120 Hz arasında dinamik olarak çalışabiliyor. Bu bu sayede hem deneyimi hem de verimliliği en yüksek noktada tutmaya çalışıyor. Dolayısıyla ekranda statik bir görüntü varsa taze yayma hızını 1 Hz'e kadar düşürebilirken video izlediğiniz zaman ya da oyun oynadığınız zaman taze yayma hızını 120 Hz'e kadar çıkartarak en yüksek performansı elde etmenizi sağlıyor. Zaten LTPO iki sınıfı panellerin en önemli özelliği de burası. Yani yenileme hızının dinamik olarak kontrol edilebilmesi. Özellikle oyun performansı için önemli olan anlık dokunmatik örneklemesini 1000 Hz'e kadar çıkartabilen ekran kullanması keyifli bir deneyim vaat ediyor. Benim kullandığım Önüm alan loş bir ortamda ama gerek renkler gerekse de parlaklık oldukça iyi görünüyordu. Tabi bir de gün ışığında denemek gerekiyor. Fakat ekran konusunda premium segment cihazlarla rekabete girecek kadar güçlü ve donanımlı olduğunu söyleyebilirim. Çünkü kaliteli bir paneli, yüksek çözünürlüğe, yüksek hıza ve geniş bir renk uzayına sahip. Arzu ederseniz ayarlar kısmından ekran bölümüne giderek ekranı özelleştirebiliyor. Farklı renk profilleri seçebiliyorsunuz. Hatta şunu söyleyebilirim ki benim şu ana kadar gördüğüm ekran özelleştirmesi en detaylı ve gelişmiş telefon olarak Realme GT 2 Pro'yu gösterebilirim çünkü alt renk profillerinde gerçekten ciddi seçenekleri sunuyor. Gorilla Glass Victus'ta koruma altına alınan ekran aynı zamanda ekran altı parmak izi sensörüyle geliyor ve bu sensör üzerinden nabız ölçümde yapabiliyor. Evet ilk defa GT2 Pro'da kullandığım bu özellikle parmağınızı 15 saniye boyunca ekranda tutarak nabzınızı görebiliyorsunuz tabii böylesi bir ekrana onun hakkını verecek bir işlemci yakışı. Realme GT2 Pro Premium Segment Android telefonların 2022 standartı olan Snapdragon 8 Gen 1 işlemciyle geliyor ve gerçekten yüksek performans sunuyor. Bu işlemci selefi olan Snapdragon 888 ile kıyaslandığı zaman %20 daha iyi işlemci performansı, %50 daha yüksek grafik performansı ve %400'e kadar daha iyi yapay zeka başarımı sunabiliyor. Realme'nin iddiasına göre GT2 Pro Antutu testinden 1 milyondan fazla skor alıyor. Ancak şunu bilmekte fayda var Snapdragon 8 Gen 1'in termal stresi yüksek Dolayısıyla bu jenerasyonda telefonların soğutma sistemi daha önce olmadığı kadar önemli GT 2 Pro Realme'nin şu ana kadar kullanmış olduğu en büyük soğutucuyla geliyor Şirketin geçen yıl çıkardığı GT modeliyle kıyasladığım zaman 4129 mm² ile soğutucu bloğun %30 daha büyüdüğünü söyleyebilirim bu arada soğutucunun kendisi çelik yapılı olup içerisinde özel bir sıvı bulunuyor. Buhar kazanın mantığıyla çalışan bu sıvı en sıcak noktada buharlaşıyor ve en soğuk noktada tekrar yoğunlaşarak ısı transferinin yapılmasını sağlıyor. Realme termal başarım anlamında iddia aldım. Ben yaptığım testler çerçevesinde şunu gördüm. Örneğin Antutu testinden 950 bin puan civarında skor aldım. Bu skor şu anlama geliyor. Aynı işlemciye sahip olan Samsung'un Galaxy S22 Ultra'sıyla ile kıyasladığım zaman benzer sonuçlar olduğunu söyleyebilirim. Ben kullanırken telefonda rahatsız eden bir ısınmayla karşılaşmadım. Tabii performansı etkileden tek birleşen işlemci değil bu telefon aynı zamanda 8 ile 12 GB'lık low power DDR5 RAM'e ve UFS 3.1 teknolojisinde depolama çiplerine sahip. Depolama kapasitesi tercih edeceğiniz versiyona göre değişiyor ama bazı versiyon 128 GB'la geliyor 512 GB'a kadar farklı kapasiteler sunuluyor. Açıkçası şunu söyleyebilirim. Deneyim olarak bakıldığı zaman Realme GT 2 Pro kullandığı donanımın hakkını veriyor. İyi optimizasyonla geliyor ve hem akıcı hem de tepkisel çalışmayı başarıyor. ilerle yarışabilmek için sadece en iyi işlemciye sahip olmak yetmez. Aynı zamanda güçlü bir kamera sistemine ihtiyaç duyulur. Bunun farkında olan Realme şu ana kadar yaptığı en iyi kamera donanımını sunuyor bizlere. Üçlü kamera sistemi hem yetenekli hem de eğlenceli. Şöyle anlatabilirim. Ana kamera 50 megapiksel çözünürlüğündeki Sony imx 766 sensöründen güç alıyor ki aynı sensör Oppo'nun amiral gemisi sınıfındaki daha pahalı modeli olan Find X5 Pro'da da bulunuyor. Piksel büyüklüğü 1 mikron, diyafram açıklığı ise f1.8 olan bu kamera aynı zamanda OIS yani optik görüntü sabitleme sistemine sahip ve hem iyi ışık koşullarında hem de düşük ışık koşullarında zengin görüntüler sunmayı vaat ediyor. İkinci kamera yine 50 megapiksel çözümde olan ultra geniş kamera. Ancak ilginç bir özelliği var. Bugün üst seviye telefonların önemli bir kısmı 120-125 derece görüş sunabilirken bu telefon tam 150 derece görüş sağlayabiliyor. Açıkçası gerçekten ilginç ve iddialı bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Ama bir detaya dikkat etmekte fayda var. Ultra geniş moda aldığınızdan itibariyle telefon 150 derece çekim yapmıyor. Bu çekimden istifade etmek isterseniz kamera rejimindeki diğer modlar kısmından ultra geniş çekimi aktif etmeniz gerekiyor. Üçüncü kamera ise 3 megapiksellik çözüm sahip. Realme bu kamera mikroskop kamera diyor. Zira 40x yakınlaştırma yapabiliyor. Bakın dille kolay 40x yakınlaştırmadan bahsediyoruz. Yalnız bunu herhangi bir makro kamerayla kıyaslamamak gerekiyor. Zira çok daha fazlasını sunuyor ve örneğin bir kazan iplik kısmına kadar gösterebiliyor ben özellikle Çinli markaların kullandığı, epeydir kullanmaya devam ettiği 2 megapiksel makro kameraları kullanışsız bulurdum. Ancak bu kamera eğlenceli olmuş. Gerçekten değişik kullanım şekillerine izin verebiliyor. Kesin kanaat için detaylı kullanım şart. Zira tek bir ortamda düşük ışıklı sabit koşullarda deneyebildiğim cihaz şartlar zorlayıcı olsa da gerçekten iyi sonuçlar verdi. Tabii ki rekabet çok fazla. Kamera sistemi olarak belki en iyisi olamayacak. Yani bir numara için yarışlamayacak. Ancak bu telefonu alacak bir kişim benim kamera sistemim geride kalıyor da demeyecek muhtemelen. Çünkü güçlü bir sistem. Hem hem iyi hem de kötü ışık koşullarına başarılı sonuçlar veren bir kamera altyapısına sahip tabii buraya kadar daha çok fotoğraftan bahsettik ancak bu telefon yani Realme GT2 Pro aynı zamanda 8K video kaydı yapabiliyor. Ben en yüksek çözünürlükle video kaydı yapmak istiyorum diyorsanız eğer 8K'dan da istifade edebilirsiniz. Az önce de ifade ettiğim üzere belki de premium segmentte yani üst seviye telefon rekabetinde kamerasıyla bir numara yarışına katılamayacak. Bunu zamanla göreceğiz ancak şunu unutmamakta fayda var. Realme GT2 Pro güçlü özellikleri, amiral gemi standartlık donanımları onlardan daha ucuza getirmeyi vaat eden bir telefon. Yani Realme amiral gemi segmentinde premium telefon segment segmentinde rekabete katılıyorum derken fiyatları onların seviyesine getirmemiş. Evet, bu telefonun fiyatı da yüksek ama diğerlerinden daha ucuz. 32 megapiksellik ön kamera görevini yerine getiriyor. Vay canı diyebileceğim sıra dışı bir özelliği olmasa da sonuçlar başarılı. Ancak video tarafına bakıldığı zaman bence 1080p ile sınırlı kalması 2022 standartlarına çok fazla uymuyor. Bugün ön kamerası 4K video kaydı yapabilen pek çok telefon var. Dolayısıyla ekranına, işlemcisine ve sahip olduğu diğer özelliklere bakıldığı zaman bence Realme GT2 Pro'ya 4K video kaydı ön tarafta da yakışılmış diye düşündüm. Biraz da telefon diğer özelliklerinden bahsedeyim. Üst segment bir cihaz olarak stereo ses sistemi, Wi-Fi 6, NFC ve 5G gibi özellikler GT2 Pro'da da var. Hem Wi-Fi hem NFC'nin daha iyi performans gösterebilmesi için anten tasarımına özel mesai harcanmış. Realme'nin altını çizdiği konulardan biri de bu oldu. Çünkü Matrix adı verilen özel bir anten tasarımıyla geliyor bu telefon. Batarya tarafında ise 5000 mAh kapasiteli pilden güç alıyor. 65 Watt'lık hızlı şarj sistemiyle birlikte az önce de ifade ettiğim üzere 33 dakikada tamam boş olan pilini %100'lük seviyesine çıkartabiliyor. Tabii ki bu özelliklerle 5000 mAh'ın nasıl bir deneyim sunduğunu testler sonrasında göreceğiz ama 5000 mAh ile birlikte 8.2 mm olan gövde kalınlığını dikkate aldığımız zaman Realme'nin hem donanım hem de tasarım tarafında iyi bir iş çıkardığını söyleyebilirim. Tabi aranızda merak edenler, görmek, kullanmak isteyenler olabilir ama üst seviye diğer telefonlarda olduğu gibi Realme GT2 Pro'da da 3.5 mm kulaklık jack'i ne yazık ki bulunmuyor. Yazılım kısmında ise bu telefon Android 12 üzerinde Realme UI 3.0 ile çalışıyor. Gördüğüm kadarıyla hem hızlı hem de tepkisel. Aynı zamanda kendisine az kolay kullanım özellikleri de sunuyor. Tabii arayüz kısmında özellikle Oppo'nun telefonlarıyla benzer bazı detayların olduğunu söylemem gerekiyor. Ama günün sonunda güzel çalışan ve kullanıcıları önemli özelleştirmeler sunan başarılı bir arayüz var bu telefonun. Toparlamam gerekir Realme bu jenerasyonda gerçekten iddialı. Hatta GT2 serisiyle bu sene 10 milyondan fazla satış yapmayı hedefliyor. Benim kanaatime göre bu markaların başarılı olması önemli çünkü alttan gelen markaların, geriden gelen markaların elde edeceği başarı ya da sektörde yapılacağı etki üst segmentte daha yüksek fiyata sahip olan modellerde yeni inovasyonların yapılmasında zorlayıcı faktör olacaktır. Çünkü bakıldığı zaman bugün markaların kendi konfor alanları oluşmuş durumda inovasyon olarak değerlendirdiğimiz zaman telefonlardan son birkaç yıldır devrimsel diyebileceğimiz büyük bir yenilik sunulmuş. Ama rekabetin artması bence bu tür yeniliklerin sunulması noktasında belki de teşvik edici bir faktör olabilir. Bunu anlamak için artık biraz daha bekleyecek ve telefonun piyasadaki performansını göreceğiz. Ama toparlamam gerekirse Realme GT 2 Pro'yu beğendim çünkü şık görünen, iyi bir malzeme kalitesine sahip olan, yüksek performanslı işlemciyle gelen, çok iyi ekranı olan ve rekabetçi kamera sistemine sahip olan başarılı bir paket ortaya koyulmuş. Evet, tüm bu detaylardan sonra artık yavaş yavaş kapanışa doğru gelirken her videoda ifade ettiğim üzere izlediğiniz için, izlerken harcadığınız zamandan dolayı vakit konusunda yapmış olduğunuz fedakarlıktan dolayı hepinize minnettarım, hepinize teşekkür ederim. Sosyal medyada beni takip etmek isterseniz Twitter ve Instagram'da Erdoğuz Ağa ya da fx57 yazarak bana ulaşabilir. Arzu ederseniz takip edebilirsiniz. İspanya'dan, Barcelona'dan, Mobil Dünya Kongresi'nden yeni nesil telefon videoları gelmeye devam edecek. Mümkün olduğu kadar detaylı videolar yapmaya çalışıyorum. Eğer beğendiyseniz, eğer hoşunuza gittiyseniz Değilse ve henüz kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın lütfen. Görüşmek üzere şimdilik hoşçakalın.